Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak şu anda Sudan başkenti Hartum'dayız. Dağıtımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün başkent Hartum'un kırsal bölgesindeyiz. Burada inşallah birazdan 125 yetim ailesine kumanya dağıtımı gerçekleştireceğiz. Ardından inşallah 250 aileye de iftar vereceğiz, 250 kişilik. Buradan Kayseri İHH'ya da ve bağışçılarına teşekkür ediyoruz. Allah yapmış olduğunuz hayırları kabul etsin.
Aleyküm. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak Ramazan 2022 çalışmaları kapsamında Sudan'dayız. Geçen aylarda vefat eden milli futbolcu Ahmet Çalık abimiz hayrına 300 kişilik yetim ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize iftar vereceğiz. Bu organizasyonda emeği geçen başta ailesi olmak üzere Ankara İHH Teşkilatı ve gönüllerine teşekkür ediyoruz. Allah kabul eylesin.